Bu dersimizde kan gruplarını işliyoruz. Ve kan grupları dediğimiz A, B, sıfır kan grupları. Ee, bu A B sıfır kan grupları çok alellilik dediğimiz kalıtım konusunda inceleniyor ve kesinlikle bir Mendel konusu değil. Mendel'in konuları monohibrit, dihibrit çaprazlama ile sona ermişti. Bağlı genler ve kan grupları, eş baskınlık, eksik baskınlık, bunlar Mendel çalışması değildi. Bunun üzerine eklemek istiyorum ve kan gruplarında antijen kavramını, antikor kavramını, yabancı antijen kavramını bilmeden kan gruplarının oturması mümkün değil. O yüzden antijen kavramıyla başlayacağım ve antijenin ne olduğunu paylaşacağım sizinle. Hücre zarımız çift sıra fosfolipid dediğimiz bir tabakadan oluşuyor. Şu görüntüyü hepiniz görmüşsünüzdür. Şu anda fosfolipitleri çiziyorum. Bunların her biri birer fosfolipid ve hücre zarım çift sıra fosfolipitten oluşuyor. Ama ben tek hücreli bir canlı değilim. Tek hücreli bir canlı olmadığım için hücrelerim sürekli iletişim halindeler ve hücrelerim birbirini tanıyor. Ama hücrenin içeriğinin dışarıya çıkması gibi, yani sitoplazmanın, D N A'nın, çekirdeğin, şunun bunun dışarıya çıkması gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden de hücrelerimin birbirini tanıması için bunun bir hücre olduğunu düşünelim. Yanında bir başka hücre daha var. Ama bunlar arasında bir iletişim kurulması lazım. Canlılık ancak birbirini tanıma ve iletişimle sağlanabilen bir durum çünkü. Peki e, bu iletişimin sağlanabilmesi için özel yapılar vardı hücre zarımızda. O yapılara glikoprotein ismi veriyorduk. Glikoproteinler ne işe yarar? Glikoproteinler hücrelerin birbirini tanımasını, hücrelerin tanımasını. Tanıma gerçekleşince ne olur? İletişim olur. İletişim gerçekleşince olur ne olur? Madde alışverişi olur. Yani e, siz ancak tanıdığınız biriyle iletişim kurarsınız. Yani daha doğrusu iletişim kurmadan önce tanışırsınız ve aranızda madde alışverişi yapmaya başlarsınız. Dolayısıyla da glikoproteinler, yani tanıyıcı özellikteki bu yapılar bizim seçici geçirgen olmamızı da sağlıyor. Her maddeye cevap vermem. Yani her maddeye cevap vermem derken cevap veririm ama olumsuz yanıtlar da verebilirim gibi. Peki antijen dediğim şey tanıyıcı özellikteki o glikoprotein ya da glikolipitlere verilen genel isim. Mesela biz hücre konusunda glikoprotein konusunu işlerken glikoproteinlerin kişiye özgü olduğunu, antijenik olduğunu Ve spesifik olduğunu, bu kelimeler birbirlerini karşılar. Yani antijenik aslında kişiye özgü demek. Peki ben antijenler sayesinde ne yapıyorum? Biriyle iletişim kurabilmek için onu tanıyorum. Onunla madde alışverişi yapıyorum. Belki hücreye bir madde geçireceğim ya da geçirmeyeceğim. Yani seçici geçirgen olmaya çalışıyorum gibi. Peki yabancı antijen nedir? Şimdi ben hücrelerden oluşuyorum ve bütün hücrelerim birbirini tanıyor. Ama bir bakterinin varlığını düşünelim. Bakteri tek hücreli. Bir mantarın varlığını düşünelim. Ya da hastalık yapıcı herhangi bir etken. Biz bunlara genel isim olarak patojen diyoruz. Patoloji anabilim dalı inceliyor. Ya da zararlı etkiye sahip bir canlı. E bu canlının da kendisini tanın, kendisinin tanınmasını sağlayan antijenleri yok mu? Var. Ama benim antijenlerime yabancı. Ben onu tanımıyorum. Ama o benim vücuduma girince ben onu yabancı antijen olarak algılıyorum. Kendi antijenlerime yabancı. Peki ona karşı ne üretmeliyim o zaman? Antikor. Peki antikor dediğim şey o zaman yabancı antijene karşı üretilir. Kendime karşı üretirsem, yani yabancı olmayan antijene karşı üretirsem bu otoimmün hastalıklara sebep olur. Örneğin M S hastalığı gibi. Yabancı olmayan, yani tanıdık antijene karşı antikor üretirseniz kendinize saldırmış olursunuz. Mesela AIDS denen hastalığa karşı kullanılan bir ilaç düşünelim. E, ama AIDS kimi hedef alıyor? AIDS denen virüs kimi hedef alıyor? Benim T lenfositlerimi, bağışıklık elemanlarımı hedef alıyor. Ben bununla ilgili bir ilaç kullandığım zaman kendi hücremi vuruyorum gibi. Yabancı olmayan antijene karşı antikor üretilmesi durumuna otoimmün hastalıklar örnek verilebilir. Peki antikoru kim üretiyor? Antikoru dolaşım sisteminin sonunda bağışıklık sistemi diye incelediğiniz başka bir sistem vardı. İşte o sistemde B lenfositleri öğrendiniz. B lenfositlerin ismi, yani B kelimesi, B lenfositlerin olgunlaştığı yer olan kemik iliğinden, bone kökeninden geliyor. Kemik anlamına gelen. Peki kemik iliğinde olgunlaşıyorlar ve bana ne üretiyorlar? Antikor üretiyorlar. O zaman antikor benim vücudumda normal şartlarda olan bir şey değil. Benim vücuduma yabancı antijen dediğim, bakın antijen değil, antijen mikrop değildir. Antijen bende de var. Ama yabancı antijen mikrop. Bu mikroba karşı üretilen antikorları üretiyorlar B lenfositler. Hatta bu antikorlara dolaşım sisteminde, bağışıklık sisteminde siz immünoglobulin diyorsunuz.